Arkadaşlar, Budapeşte'den herkese selamlar, sevgiler. Budapeşte'de görülmesi gereken en önemli noktalardan birisindeyiz. Genelde buraya gelen turistlerin mutlaka ziyaret ettiği çok meşhur bir anıt var burada. Görebiliyorsanız Mehmet Ali'cim, yardımcı oluyorsun değil mi? Ayakkabıların görünmesi noktasında. Burada 60 çift demir ayakkabı bulunuyor ve bu ayakkabıların çok ilginç bir hikayesi var. Kısaca hikayesi şöyle. 1944 yılında Naziler Budapeşte'yi, Macaristan'ı ele geçirdiklerinde buradaki mevcut iktidarı devirerek işbirlikçi bir Szálasi hükümeti ile bölgeyi yönetmeye başlıyorlar. Herkesin bildiği üzere Nazi iktidarı 1942, 43, 44'lü yıllar tüm Avrupa'da Yahudilere karşı büyük bir soykırımın yaşandığı tarihi bir gerçek. Bunun bir örneği de maalesef Budapeşte'de Macar Yahudilerine karşı yaşanmış. Yaklaşık olarak 20 bin Yahudi farklı tarihlerde Tuna Nehri'nin soğuk serin sularıyla buluşmuş. Yaklaşık olarak tam bu noktada 3 Yahudi ayaklarından birbirine kelepçeleniyor ve bazen ortadaki Yahudi öldürüldükten sonra üçü birlikte Tuna Nehri'ne itiliyor. Ayakkabılarını çıkarmaları isteniyor ve gördüğünüz Tuna Nehri'ne itiliyor. Ve bu insanların acı bir şekilde Tuna Nehri'nde boğularak öldüğünü görüyoruz. Yani savaşın zalim ve acımasız yüzünün Tuna Nehri'ni kızıla boyadığı bir yıldır 1944 yılı, özellikle Macar Yahudileri için. Budapeşte'den selamlar, sevgiler.